Merhaba değerli arkadaşlar. Karacadağ Mahalle Muhtarı Osman Akgüz. Kıymetli arkadaşlar, Ramazan Ateş ve arkadaşlarının hazırladıkları yardım paketleri tam tekmil e, Karacadağ'a ulaştı. Sadık abiyle birlikte bu paketler yerli yerine ulaştı, dağıtıldı. Bu işe vesile olan başta Ramazan kardeşime, değerli arkadaşlarıma, Halil Bey'e, ismini şu anda sayamadıklarım tüm dostlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Böyle hayırlı bir işe vesile oldukları için, yardım eden, vesile olan, bu işte emek sarf eden bütün dostlara canı gönülde huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Ramazan merhaba. Karacadağ'ına gönderdiğiniz on paketi Halil'le beraber ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Allah sizlerden ve emeğe geçen herkesten razı olsun. Sağ olun, var olun. İyi bir organize yaptınız. Tekrardan herkesten Allah razı olsun.
Ramazan Ateş, çok teşekkür ediyoruz sana ve ekibine. Bugün göndermiş olduğunuz yardımları Halil Okutucu aldı getirdi. Suriyeli üç aileye verdik. Bu mübarek günde üç ailenin de ihtiyacını gördük. Çok çok memnun oldular. Hepinize çok çok teşekkür ediyorlar. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Tamam.
Basının Ramazan paketlerini dağıtmış bulunuyoruz. Başta Ramazan Ateş ve bu hayırda vesile olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.